Ne diyordum ya? Livik'te, Rivik'te öyle bir haritadayız. Küçük bir harita. Ulan! Lan savaş başladı. Gir içeri. Bismillahirrahmanirrahim. Etrafa bakıyorum, kimse yok. Koş koş koş. Ver silah ver. Yelek. Evet, lootum hazır. Karşımıza bir iki üç tane enayi çıksaydı da avlasaydım ya. Böyle sıkıcı oyunu sevmem ben. Bakmayın çok bilmiyorum diye en köşeye atladım da. Aha. Aha. Oğlum bende panik atak var, ateş etmeyin ya. En iyisi pusarak gidip adam avlamak. Öyle yapacağım. Amına kodumun oğlu! Aa, vurma!
Bağırma lan milletin içinde!
Saklan saklan. Bismillahirrahmanirrahim. Panik yok, panik yok. Var ya. Anam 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 anam. Onu panikletiyorum. Ara ara ateşler atarak. Hiçbir şey yapamaz. Kafasını gösterse aslında. Dur. Oo, üç kişi.
Halal olsun dayı oğlu.
Ben oyuna yeni başladım. Niye erkek gibi savaşıyorum ki? Biri ateş etti, biri buradan ateş etti. Aa! Abi!
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum.